Evet, merhabalar. Ben Erdem Çorapçıoğlu. Yine çok heyecan verici bir kutu açılışı ile sizlerle birlikteyim. Bu sefer yalnız değilim. Yanımda kim var? Kim var yanımda?
Tabii ki de Ada Deniz Çorapçıoğlu var. Ben de Erdem Çorapçıoğlu'nun kızıyım. Yani bu videoda babişkoma yardımcı olacağım ve burada sizlerle birlikte olacağım.
Çok teşekkür ediyorum. Şimdi neden heyecanlı? Berqnet ürünüyle sizlerle birlikteyim. Berqnet ürünü Logo Siber Güvenlik ve Ağ Teknolojileri Şirketi tarafından hazırlanan bir güvenlik çözümü. Burada dikkat çekeceğim bazı hususlar var. Adacığım şöyle biraz yana alalım. %100 yerli Ar-Ge ürünü. Bu çok önemli. Hangi ürünü açıyoruz? Berqnet ağlar için ileri güvenlik sistemleri. Şu an inceleyeceğimiz ürün bq60. Bu bir UTM ürünü. Ağ güvenliği için kullanılıyor. Hemen kutuyu kısaca inceleyelim açmadan önce. Önde bazı güzel bilgiler var. Ağ güvenliği, ağ kaynak yönetimi çözümü olarak burada lanse edilmiş. Burada bazı ödüllerden, bu bir logo çözümü. Biraz önce bahsetmiştim. Logonun diğer uygulamalarını da muhtemelen biliyorsunuzdur. Yerli bir ürün tercih etmek istedi. Bir ağ güvenliği kurmak isteyen bir kullanıcı ve ben de kendisine bu ürünü önerdim. Bakalım kutudan neler çıkacak. Kurulumla ve kullanımla ilgili daha sonra size bilgi paylaşmaya çalışacağım. Yılın en iyi veri güvenlik yazılımı ödülü alınmış ve güvenlik testlerinden başarıyla geçmiş ve tescillenmiş. Yerli bir ürün inceleyecek olmaktan ötürü çok heyecanlıyım. Umarım böyle kutu açılışlarını daha ileride yapıyor olabilirim. Bu ürüne benzer farklı ürünler tabii kullandım daha önce. FortiGate'in ürünlerini kullandım. SonicWall kullandım. Bir de bu sefer bir yerli ürün tercih edelim İstedik. Bakalım kutudan neler çıkacak. Beraber şöyle bir kutuyu açalım. Arkasında bir şey var mıydı? Ona da bakabiliriz. Şöyle bakalım. Arkasında herhangi bir ekstra bir bilgi yok. Devam ediyoruz. Tamam, açıyoruz şimdi. Şimdi bir bakalım. Kutumuzu evet, şöyle bir kenara alabiliriz. Önce kutudan ilk çıkan ürünlere bakalım. Bir kablo seti çıktı. Şimdi bu tahmin edeceğiniz üzere bir network ağ kablosu. Bunu halihazırdaki sistemimize entegre etmek için kullanacağız. Bu anladığım kadarıyla ayakları koyacağımız zeminde kutunun altına takacağımız parçalar. Burada bir montaj için kullanabileceğimiz, sanırım bunu nerede kullanacağımıza sonrasında bakarız. Bir konsol bağlantı cihazımız, kablomuz var. Konsolda kullanabileceğimiz ve bir de güç kablomuz var. Şimdi bunları bir kenara alıyorum.
Şimdi kutuyu bakalım, kutudan başka neler çıkacak. Evet, şurada bir güç adaptörü var. Adacığım bak, bu senin bilgisayarın adaptörüne benzeyen bir adaptör.
Evet, ta kendisi. Ama tamamen aynısı değil. Çünkü öyle başlığı yok.
Evet bu.
Var da.
Evet bu bakalım. Görüyoruz. 12 volt 5 amperlik bir adaptörle karşı karşıyayız. Bunu da kenara alıyorum. Biraz önce zaten kablosunu incelemiştik. Güç kablosunu. Şimdi <clears throat> geldik ürünün kendisine. Bayağı da ağır bir cihaz. Tabii ters tutuyorum. Hemen şöyle çevirelim. Bakıyoruz. Şöyle güzel bir kutusu var. Aslında bu ürünlerde bu kutular genellikle artık standartlaştı. Bayağı da ağır hakikaten. Tutmak zor. 6 tane port olduğunu görüyoruz. Kendi içerisinde yanlış hatırlamıyorsam 8 GB'lık bir saklama alanı var. Şöyle inceleyelim. 6 tane portumuz var. Bunları istediğiniz konfigürasyonda yapabiliyorsunuz. Bir tane konsol bağlantı noktası, 2 tane USB bağlantı noktası var. 12 voltluk biraz önce gördüğümüz adaptörü takabiliyoruz. Ve güç aç kapa butonunu burada görüyoruz. Şimdi bu ürünü nasıl konumlandıracağız? Kısaca biraz ondan bahsedeyim. Halihazırda kurulacak yerde bir fiber altyapı var. O fiber altyapı bilinen standart Tilgin bir modemde sonlanıyor. O cihazla iç ağ arasına aslında bu cihazı konumlandıracağız. Nasıl yapacağız? Hemen burada kısaca örnek bahsedeyim. Örnek olarak portlar çok önemli değil ama Tilgin'den gelen, yani fiber modemimizden gelen bağlantıyı EM0 portunda sonlandıracağız. EM1 portundan da iç ağın takılı olduğu switch'e bir bağlantı yapacağız. Aslında standart uygulamada biliyorsunuz farklı yöntemler olabiliyor ama bizim kurulumumuzda muhtemelen şöyle bir yöntem tercih edeceğiz. Tilgin modemi bridge moda alacağız ve aslında interneti berqnet'le sonlandırmış olacağız. Dışarıdan gelenler berqnet cihazıyla bir araya gelmiş olacaklar. Bu cihazın özelliklerinden dikkat çeken neler var? Ondan bahsedebiliriz. İnternet sitesinde detaylı bilgiler görebiliyorsunuz. Henüz kurmadım ve kullanmadım ama 5651'e uyumlu bir cihaz. 5651 yasası önemli. Tüm internet kullanımı olan, özellikle ev kullanımı hariç ticari alanlarda logların tutulması gerekiyor biliyorsunuz. Bu cihaz buna uyumlu. Hotspot özelliği var. Orada da nasıl basit anlatabiliriz? Özellikle misafirler bağlandığında onların kayıtlarını almak ve Onları güvenli bir şekilde ağa dahil etmek, onları güvenli bir şekilde internet sağlamak için kullanabileceğiniz özellikler var. Bunu neden bu videoyu çektim? Hem bir kere yerli, çok heyecan verici, çok mutluyum böyle bir ürünle karşılaştığım için. Kurulum konusunda destek olacağım, yönlendirmeye çalışacağım ürün sahibini. Ve tabii yerli ürün olduğundan bahsetmiştim. Güvenlik ürünü olarak da önemli. Artık biliyorsunuz internet güvenliği son dönemde çok öne çıkan bir husus. Sizlere de henüz kullanmadım ama yerli ürün kullanmanızı tavsiye ediyorum. Son dönemde yerli güvenlik çözümlerinin de artık ön plana çıkmaya başlamış olması önemli. Alternatif yabancı çözümler de var. Temel kullanımlar için bu tür ürünlerin çok fark yaratacağını düşünmüyorum açıkçası. Çünkü hepsi artık belli bir olgunluğa ulaştı. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Böyle bir ürün açılışını henüz ülkemizde <laughs> inceleyicilerde karşılaşmamış olmak da değişik geldi bana. O yüzden özellikle yerli ürünü açıp incelemek istedim. Adacığım, senin söylemek istediğin bir şeyler var mı? Mikrofona yaklaşman lazım yalnız. Bu ürünü aldık. Umarım kurulumunu da bir başka videoda gösterebilirim. İnternete bağlanabilirsek orada.
Ve bir şey daha diyeceğim. Şunlar ne anlama geliyor?
Hangisi? Parmağın gibi.
Şunlar.
Ha, evet. Bunlar ne anlama geliyor? Bunlar buradaki ağ hareketlerini bunun üzerine yanan ışıklardan görebiliyoruz. Yani ağ hareketi nedir? Örnek olarak biz EM0 portuna, bağlantı noktasına internetimizi takacağız. Orada hareket olduğunu burada yanan ışıklardan ve oradaki ağ hızını muhtemelen yeşil olacaktır veya sarı olacaktır ağ hızına göre. Bu bir varsayım, kullandığımızda göreceğiz bunu. Oradan aktif bağlantı olan portları görüyor olacağız.
Peki ya EMN mi EMNO mu?
EM, EM, EM0.
Anlamadım. EM ne demek ki? Bir şeyin kısaltması mı? Hiçbir şey anlamadım.
Evet, çok zor bir soru. Bir kitapçık var mı bunun içerisinden bakalım?
Şurada çıkmıştı.
Yok, o kitapçığımız değil. Hemen EM0 ne demek? Bakalım, EM0 bir şeyin kısaltması. Bunun için ne yapıyoruz değerli dostlar? Hemen bir kaynağımız var. Hemen soruyoruz. EM0. Bakalım EM0 ne demek? EM0 port. Arıyoruz ama EM0. EM'nin özel bir şeyi var mı? Bilmiyorum ki. Bu port neden EM demişler? Normalde farklı isimler. Ha, buldum bir şey. Buldum, sanırım buldum. Bir bakıyorum, bulabildim mi? EM0. Aa, bu tam Linux dünyasında kullanılan bir kısaltma gibi duruyor. Evet.
EM. Ya cihaz üzerindeki nicklere verilen isimler kısaltmalardan birisi. Ama ne? E ne? M ne? Device. Evet. EM. Bunu bulamadım. Spesifik nick kartları için ne? EM. Hop. Bulacağım ama. Bulmadan sonlandırmak istemiyorum yayınımızı. EM'den çünkü et diye normalde kısaltma kullanıyoruz. Nicknaming. Portlar için kullanılan isimlendirmelerden birisiymiş aslında. Özellikle Red Hat CentOS, yani Red Hat ailesinde kullanılıyor sanırım. Evet, board üzerindeki network bağlantı noktaları için kullanılan isimlendirme EM0'dan N'e kadar giden bir isimlendirme imiş. Ama E ve M'nin açılımı nedir? Port naming diyelim. New port naming. Evet, yeni bir isimlendirme ile karşı karşıyayız. Daha önce hiç kullanmadığım bir isimlendirme. Device naming. Evet, Fedora Project sayfasında bunu görebiliyoruz aslında. Hiç aklıma gelmeyen bir <laughs> soruyla karşı karşıyayız. Bakın burada var mı? Evet, Ada Deniz'in bir sorusu daha var.
Soru değil. Ben de burada
Ha, Ethernet kartı olarak kullanılan, daha önce Ethernet sayı olarak kullanılan isim EM sayıya dönüştürülmüş. Buradan bunu öğrendik. Yani burada normalde şöyle düşünebiliriz Ada. Bu aslında bir İngilizce isimden geliyor. İngilizce isimden geliyor. Ethernet'in ETH'si eskiden kullanılıyordu bu tür portlar için. Şimdi EM'ye dönüştürülmüş olarak görüyoruz. Bu da yani öyle mi dönüştürülmüş? Sanırım öyle dönüştürülmüş.
burada soru değil. Ben bir tane babam bu kutu açılışını yaparken ben de bir tane resim çizmiştim günlüğüme.
Onu göstererek o zaman yayınımızı bitirelim mi? Aç bakalım.
Evet, aslında çok benzetemedim ama
Olsun. Onu da gösterelim değerli izleyicilerimiz. Çünkü çok fazla bir şey gösteremedik. Şöyle alalım buraya. İşte bu da bugünün Aa, dur bir dakika baştan. Yine sıkıcı bir gün 27.12.2020. Çünkü çok yorgundum ama babamla bir kutu açılışı videosu çekecektik. Nitekim bu kurgumuz. Evet, gördüğünüz gibi.
Aşağıda da bir şeyler yazıyor.
Sonrasında Vehu çok heyecanlı. Bu da cihaz herhalde değil mi buradaki?
Şunu benzetmeye çalıştım. Hayal ettim ama öyle çıkmadı.
Benzermiş, çok güzel olmuş. Sonra ah ah babam sadece bir kez konuşmama <laughs> izin verdi. Oysa sonrasında konuştuğuna da burada da yine <laughs> şu gördüğünüz arkadaşlar, bakın ne kadar gerçekçi.
Olsun.
Tripodumuz, cep telefonu ile çekiyorum. Bir mikrofonumuz var, ona konuşuyoruz. Bu da cihazlarımız ve bilgisayarımız.
Bu benim babam ve şurada sandalyesi dönüyor. Aslında çizmedim. Bu da benim sandalyem. Ben de konuşuyorum. Aslında bunlar şarkı notası değil. Konuşmak için.
Konuşma şeyi. Evet, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Yerli ürünümüzden ötürü logoya çok teşekkür ediyoruz. Umarım bu cihazı en kısa sürede kullanmaya başlayabiliriz ve devamında sizlerle deneyimlerimizi paylaşabiliriz. Görüşmek üzere.